Esas oyuncudan herkese selamlar millet. Ben Ensar ve bugün sizlerle birlikte yine Agar.io oynuyoruz. Ama bu sefer normal bir Agar.io videosunda değil. Challenge. Ne challenge'ı? Geliyor. Geliyor. Ta da ta. Evet. Pul biber. Her öldüğümde, hatta her öldüğümde olmasın, iki öldüğümde bir, çünkü çok öleceğim eminim ki. Bir tatlı kaşığı, şöyle şu boyutta bir tatlı kaşığı pul biberi yiyeceğim. Pul biberim burada. Burada. Ayran hemen hazırda duruyor. Normalde Starbond gelecekti ama Starbond gelemedi. Onda bir sorun çıktı. Üzgünüm sizden. Özür diliyorum. Ve çok büyük bir korkuyla oyuna başlıyorum. Çünkü o pul biberi yemek istemiyorum. Abi yemek istemiyorum işte. Yapma bunu bana. Lütfen yapma. Lütfen. Senin anan demek. Hadi kaç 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 kaç. Video 8-10 dakika falan olacak. 8-9 dakika pardon. Yiyeceğim mi şimdi ben bunu? Üf. Şöyle. Abi fazla almak istemiyorum. Görüyorsunuz. Bittim ben. Hakkınızı helal edin. Gözümden yaş geldi. Bu sakın yapmayın. Ey. Of. Abi daha aç daha. Yutulmuyor bir de. Arkadaşlar öyle bir acısı var ki anam. Yanıyorum ben. Ah. Ve elimden fazla sıktı. Dilimi yuttu. Şaka yapamam aslında, uyuşmadı.
Ama biraz azaltmak istiyorum. Çünkü öyle böyle değil. Çok kötü. Rezalet. Tadı berbat. Acısı da berbat. Full dolu dolu almayacağım. Ya hala yanıyorum. Allah'ım. Oynamıyorum lan. Oynamıyorum. Şaka yapıyorum tabii ki. Oynamak zorundayım. Keşke ayran şişesini getirseydim. Arkadaşlar ben bunu videoyu durdururum, kusarım ben şuraya. Keşke poşet getirseydim. Ben büyümeyeceğim. Köşelerde böyle minik minik dolaşacağım. Olmaz öyle. Ben seni yerim ki. Hala yanıyorum lan. Çok kötü. Bir de şu 3 ölüşte bir falan olsun. Yoksa ben gideceğim. Hala nefes nefese. İğrenç ya. Aşırı iğrenç. Üçte bir demiştik. 3. Ay. Hala dişimin arasında var. Ya hala yanıyor. Ucundan yiyeceğim ha. Oğlum ben bunun hepsini yiyemem. Ya var ya ölürüm ben. Ölürüm. Ucundan. Ve çok az oldu. Şöyle bir şey yerim ben. Hatta şunu da azalttım. Hasta gel lan. Gel lan. Ha, tamam. Şöyle. İyi ya. Model. İyi bir şey oldu. Çok kötü, sakın yapmayın. Hani yemeklerin üzerine falan dökülür öyle, tamam güzeldir, cicidir. Kabul ederse <clears throat> 9. dakikada videoyu bitiririm. 9 veya 10 işte öyle bir şey.
Ha, bu Shadow Gaming TR'ye ne oldu onu anlatayım ben size. Shadow Gaming TR artık kişinin kanalı, Yekta'nın kanalı. Biz farklı kanallara ayrıldık. De çok karmaşık bir şey. Yani ben de tam burayı daha neden ayrıldık, neden şey yaptık. Biraz suçu. Öyle düşünüyorum. Şu anda videoda olduğumu bilip de üzerime birisi atılırsa var ya, ikiye bölünürse böyle. Vallahi 9. dakikada video biter. Fazla yemek istemiyorum. Aşırı iğrenç arkadaşlar. Kusura bakmayın ama hani bu tam bir challenge olamadı. Bu pul biber bayağı kötü. Bayağı bayağı kötü. Aha, öldü mü? Ölmezsem güzel. Evet, bu acıdan dolayı. Kusura bakmayın. Aha! Oho! Oğlum orada ne oldu? Çok güzel. Yes be. Güzel güzel. İlk ona girmek istiyorum ben. İlk videoya giremedik. Bu videoya girelim. Çok acı ya. Hiç mi olmuş? Türk'üm lan. Aha. Beyler. Gittik sanırım. Gel lan. Sizinle uğraşamayacağım, kusura bakmayın. Aha, o bölündü. Öf. Öleyim video bit. Öldüğümde video biter. Ben size diyerim ki. Ne oluyor lan? Onu fidliyor. Ana fidliyor. Öldüğümde video biter dedi. Evet, öyle dedi. Öyle de yapacağım. Böyle bir challenge olamaz. İğrenç. Neyse. Eğer videoyu beğendiyseniz 2 saniyenizi ayırıp like atın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik bırakmayın. Diğer videolarda ve diğer oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.